Merhaba arkadaşlar. Bazen içinde bulunduğunuz zaman dilimine hapsolduğunuz anda, içinde bulunduğunuz şartlarda sıkışmış hissettiğinizde yapabileceğiniz en güzel şey zamanda seyahat etmek. Ben bunun için defterlerimi kullanıyorum. Bu defterler bana güç veriyor. En eski defterim de şu elimde gördüğünüz defter arkadaşlar. Bakın bu defterden bahsedeceğim size. Çok böyle kötü hissediyordum ve bu defteri elime aldım ve bu bana her zaman güç veren bir defter. Bunun gibi benim onlarca defterim var. Ne zaman kötü hissetsem alıyorum onları, bakıyorum. Geçmiş zamanlara yolculuk ediyorum ve o yolculuklar bana her seferinde her zaman çok iyi geliyor arkadaşlar. Bunda da öyle oldu. Bakın bu 1996 üniversiteye hazırlık defterim benim. Üniversiteye hazırlık, bu sayfa kopmuş. ÖSS, ÖYS'ye hazırlık defterim. Kendime bir mektup yazmışım. Ocak 1996, Haziran 1996 yılları arasında kritik aylar, kritik haftalar, kritik günler, kritik saatler, kritik dakikalar, saniyesi altın değerinde 6 aylık bir zaman dilimi. Bu üniversite sınavından önceki 6 ay arkadaşlar. O defterim benim bu. Tik tak, büyük finale geri sayım. ÖYS 3,5 saatlik değil 4 senelik bir yarış. Artık maratonun en önemli son turları. Atağa kalk, daha hızlı, daha programlı, daha metotlu. Çözülemeyecek problem, aşılamayacak engel yok. Muhtaç olduğun kudret Allah'a olan imanında mevcut. İbadet ve ders mozaiğinin oluşturduğu bütün karşısında hiçbir set duramaz. Sende bu azim, bu kararlılık oldukça hiç kimse seni durduramaz. Öyle bir yüreğin olmalı ki taşlar, kayalar, dağlar önünde un ufak. Bismillahirrahmanirrahim demişim ve böyle bir gaz veren bir mektupla başlamışım arkadaşlar. Sonra da işte bu her bir operasyona, günlük yapacağım işlere bir sürü takvimler yapmışım. Programlar inşa etmişim. Hiperaktif sistem demişim. Bunlara marka koymuşum. İçerisine ÖSS maratonu demişim. Günlük programlar yapmışım. Sabah 4'lerde 5'lerde kalktım. Her birine bir marka koymuşum, isim koymuşum. Sınav maratonu, işte geometri programına özel bir isim, ÖSS anayasası demişim, ÖSS kampı demişim, ÖYS kampı demişim, sınav günlüğü demişim, takvim koymuşum bakın. Bu takvimde her gün ilerlemelerimi bu şekilde kendi logomu koymuşum şuraya da. FK çalışacak demişim. Şöyle iyi göremiyorsunuz ama şöyle göstereyim. FK çalışacak. Böyle bir takvimler, programlar, günlük programlar. FK atağa kalkıyor. Kendi logomu koymuşum hepsine de. Kendime mektuplar yazmışım. GAP projesi, Geometri Atak projesi demişim. Bunlara marka koymuşum her birine. İşte Çile Bayramı demişim, bilmem ne demişim. Bir sürü programların her birine böyle isimler koymuşum arkadaşlar. Böyle gidiyor yani bu defter. Bu defter bana şeyi hatırlatıyor. 96 yılında böyle bütün umudumu bağladığım üniversite sınavından önceki 6 ay, bütün o hedefimi, hedef odaklılığımı, her şeyimi buraya böyle İlmek ilmek koymuşum yani. Her sayfasında böyle bir emek var ve kendini vermişlik var. Fedakarlık, özveri var. Geleceğe kurduğum umutlar var. Her şeyimi bu sınava bağlamışım. Ve hakikaten de deli gibi çalıştım gece gündüz. Ve bütün bunların temelini kurmuşum bu defterimde. Dolayısıyla bu bana biraz böyle gurur veriyor hakikaten ve ne kadar böyle sağlam, hani böyle inanarak, çok sağlam çalışarak ilerlemişim ve buna her deftere, bu deftere baktığımda, bunun gibi eski defterlerime baktığımda şeye düşünüyorum. Hani böyle ne yollardan geçmişim, ne kadar zorluklardan geçmişim, hepsiyle baş etmişim. Şu andaki zorluklarım aslında o dönemkilere göre o kadar zor değil yani aslında. Çok daha zorlarını başardım ben, bugüne kadar geldim. Bak bu sınav mesela bütün hayatımı bağladığım bir sınavdı ve kendimden hiç memnun değildim. 6 ayda deli gibi çalıştım. Türkiye 6.'sı oldum sonra. Yani o kadar sıkı çalıştım ki, o kadar çok denemeye gittim, o kadar her gün 15 saat falan çalıştım ki böyle delicesine çalışmıştım, hatırlıyorum yani. Başka gözüm hiçbir şey görmüyordu yani. Bu defterde de onun izlerini görebilirsiniz. O emeğin, o işte fedakarlığın neyse yani. Demek ki yani böyle azim gayret olunca her şey çözülebilir ve içindeki insanın o iç gücü, içsel gücü tam olunca o artık ona irade gücü, doğa, savaş, savaşma gücü, irade kuvveti ne dersen de yani zorluklarla baş etme gücü, o böyle aşkın bir bendimi çiğner aşarım diyor ya hani Mehmet Akif, öyle bir çağlayan gibi içinde o coşku olunca mesela, bu defterde de o coşku vardı bende mesela. O coşkuyla coşunca, çağlayınca önünde hiçbir engel duramıyor. Dağlar, kayalar un ufak oluyor. Dağlar un ufak oluyor. Yani ben bunu hissediyorum bu deftere döndüğüm anda. Hayatın en zor zamanları ne kadar böyle, doktorada da böyle benzer şeyler yaşadım. Üniversitede de, master'da da, yurt dışına çıkarken de, yurt dışında Kanada'da da, İngiltere'de de, yeni iş kurarken, yeni kariyer oluştururken de, iş başvuruları yaparken de, makaleleri yazarken de, hani böyle şeyler bitmiyor. Hayattaki zorluklar bitmiyor arkadaşlar. Ve her seferinde ben böyle bu içimde irade savaşıyla böyle bu çağlayanlar çağlayarak böyle bunlarla baş etmeyi öğrenmişim. Ve sürekli böyle kendime bayağı da yıpratmışım ama her seferinde tekrar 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 kendimi zorlamışım yani. Şimdi geldiğim noktada görüyorum ki kendimi zorlamaktan çok yoruldum.
Artık zora gelmek istemiyorum yani. O eskisi gibi çağlayamıyorum ne yazık ki. O kadar çağlayacak enerjim yok, kapasitem yok ne yazık ki. O gençliğin enerjisi şeyi de bambaşka tabii ki, kararlılığı. O cahil cesareti, o bambaşka bir şeydi yani. Onu artık yıllar çok yıldırıyor insanı. Yıllar yılı sen de yılıyorsun ya. Yıllar yılı geçiyor, sen yaşlanıyorsun, yıllar seni yıldırıyor. Yani yıllar seni yıldırıyor. Hakikaten ben bunu, bu yorgunluklar, yılların bagajları omzumda yani. Kamyon gibi taşıyorum bunları arkadaşlar. Yani o 45 yaşındayım ben, 45 yılın bagajı, yükü omzumda. İnanır mısınız? Onları atamıyorum bir türlü. Yani böyle bir ferah feza, ay yeter be sırtımdan atayım şu zorlukları diyemiyorsun yani. İnsan çünkü bütün o geçirdiği zorluklar, şeyler, her şey üstüne biniyor. Böyle kambur oluyor bir yerden sonra. Böyle hissediyorum arkadaşlar. Bu keşke böyle şu defterdeki azmim, kararlılığım, o çağlayan gibi çağlamam geri gelse yani. O zaman her şeyle baş edebilirim yani. Şu aralar ufacık bir şeyden bile bazen tehdit gibi algılayıp içime kapanıyorum. Bunu da aşmam lazım. Evet. Bunu da kendimi zorlayarak aşabilirim. Evet. Ama böyle kendimi zorlayacak halim kalmadı. Bunlarla baş etmeye çalışıyorum işte arkadaşlar. Ama bu defterlerle seyahat, eski defterlerime gitmek bana güç veriyor. Çünkü bunu yapmışım. Şunu başardıysam ben, bu kadar umutsuzken böyle, çok umutsuzdum çünkü. Böyle çok kendimi çok zorluyordum yani. Olsun diye. Bu kadar zorlayıp da böyle kendimi sonra Türkiye altıncısı olabildiysem mesela 1,5 milyon arasında 1,5 milyon kişinin girdiği, öğrencinin girdiği bir sınavda Türkiye altıncısı oldum yani ben. Bu şeyle, bu çağlayan gibi çağlamakla yani. Demek ki ben içimdeki çağlayanları yeniden bulmalıyım. İçimdeki şeyleri yeniden coşturmalıyım. Her şeyi mesela oyuna çevirmişim burada. Seveceğim şey hale getirmişim. Yeniden kendi seveceğim oyunlar kurmalıyım. Yeniden irade savaşında beynimin hoşuna gidecek şekilde bunları yapmalıyım. Yeniden böyle hakikaten kendimi aşabileceğim güzel hedefler koymalıyım kendime. Ama bunu yaparken de aşırı yorulmamalıyım artık yani. Çok yoruldum çünkü. Fazla yormadan kendimi daha eğlenceli hale getirerek o yeni oyunlar nasıl kurabilirim? Şu defterdeki gibi güzel oyunlar kurabilir miyim? Kendimle daha barışık olmak istiyorum artık. Akış deneyimi yaşamak istiyorum. Hani böyle her şeyi de engel aşmak gibi düşünmekten yoruldum. Kendimi aşmak, irade savaşı, sürekli bir savaş gibi düşünmek. Her şeyi bir savaş gibi düşünmek çok yoruyor insanı. Keşke böyle her şeye akıverse. Keşke böyle bu her şey bir savaş olmasa. Ama işte hayat da öyle bir şey arkadaşlar. Her zaman bir savaşa devam etmek zorundayız ne yazık ki. O cebelleşme, kendinle savaş, etrafla, işte bu yapacağın işlerle savaş. O bir savaş yani ne yazık ki.
Ve o manevi açıdan da çok kuvvetli olmanız gerekiyor. Hakikaten kendinize moral vermeniz gerekiyor. Defterlerinizle yeni oyunlar kurmanız gerekiyor. Bunları oyuna çevirmeniz, seveceğiniz hale getirmeniz, markalaştırmanız, belki kendinize mektuplar yazmanız gerekiyor. Bunları yapacak gücü ben işte defterlerimde buluyorum. Defterlerim olmasa ben hiçbir şey başaramazdım arkadaşlar. İyi ki defterlerim var. Şimdi işte bu eski defterlerime yolculuk yapıp oradan aldığım güçle şu an içinde bulunduğum şartları daha iyi hale getirmeye çalışıyorum. Böyle arkadaşlar, sizin de böyle güç aldığınız nesneler var mı? Bu nesne bana çok güç veriyor yani. Ta 1996 yılında çok ama o kadar değerli bir defter ki benim için. Yani bu 1000 dolara sat deseniz satmam şu defteri. 5000 dolara sat deseniz satmam. O manevi değeri o kadar fazla ki. Bu eski defterlerin benim açımdan. Oradaki anılar, oradaki o güç, oradaki o kendimle cebelleşmem, oradaki o güç bulmam, tekrar tekrar kendimi toparlamam, kendime yazdığım mektuplar. Yani o kadar değerli ki bunlar. Bu hiçbir paha biçilmez yani diye düşünüyorum. Onun için mutlaka defter tutun arkadaşlar. Şu anki defterim bu. Benim de. Buraya da yazın yani. Cebelleşmelerinizi, hedeflerinizi, ideallerinizi, hayal kırıklıklarınızı, içinde geçtiğiniz tünelleri, içinden geçtiğiniz karanlık tünelleri yazın yani. Yarın öbür gün bunlar çok değerli olacak size. Ne tür oyunlar kurdunuz, stratejileriniz neler, hedefleriniz neler, bunları nasıl aşacaksınız, nasıl oyuna çevireceksiniz? Bütün bunları arkadaşlar defterlerinize yazın, çizin. Hakikaten çok değerli hale geliyor bunlar. Zaman geçince bunların kıymetini anlıyorsunuz yani. Ben her 2 ayda böyle bir defter bitiriyorum arkadaşlar. Şurada bütün kütüphane defter dolu yani. Her 2 ayda böyle bir defter bitirdiğiniz zaman siz bu defterlerden güç alır hale geliyorsunuz. Bu defterler, ben bir süper kahramanım diye düşünün. Bu süper kahramanın bütün enerjisi bu defterlerden geliyor yani. Defterimle, kalemimle ben ilmek ilmek dokuyorum. Kanaviçe gibi bütün hayatımı burada tasarlıyorum yani. Bütün kariyerimi burada tasarlıyorum. Bütün projelerimi, fikirlerimi burada pişiriyorum yani. Burada problemlerimi çözüyorum. Kağıtta çözdüysem bir problemi, defterimde çözdüysem gerçek hayatta hayli hayli çözerim. Yani kendi içimde bu problemi mücadele edip çözdüysem, defterimde çözdüysem gerçek hayatta çözmek çok daha kolay. Önce içeride zafer elde etmeniz lazım. İçteki zafer, içinizdeki o disiplin tam olunca dışarıdaki zaferler çok kolay geliyor bana. Bir şekilde halloluyor. Domino taşı gibi. Önce içinde hallediyorsun meseleyi. O pat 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 her şeyi çözersin dışarıdaki. Ben öyle düşünüyorum. Bütün bunları konuşmak da iyi geldi. Bunun verdiği güçle de ben böyle şu anda içinde bulunduğum problemleri buraya yazıp birer birer çözmeye başlayacağım arkadaşlar.
Ve içime de böyle bir enerji geldi. Sizinle konuşmak da bana enerji veriyor. Bu da iyi geliyor. İyi ki varsınız arkadaşlar. Yani birbirimize iyi geliyoruz, öyle diyeyim. Teşekkür ederim bu desteğiniz için. Siz siz olun, mutlaka böyle hayatınızdaki büyük resimle ilgili defterler tutun arkadaşlar. Bu şekilde kendinizle dertleşin, cebelleşin, hedef, proje, hayal, her şeyinizi buraya yazın, çizin. Bunlar gerçekten çok değerli. Ve problemleri defterde içinizde çözdüğünüz zaman dışarıdaki şeyleri çok daha rahat çözüyorsunuz. Her şey içte başlıyor. Önce içinde çöz, şu defterde çöz, kağıt üzerinde çözdüğün zaman gerçek hayatta da çözersin, hayli hayli çözersin. Teşekkürler.